Bugün birçoğunuzun bana sık sık sorduğu Medicube Booster Pro ile ilgili detaylı bir video yapmaya karar verdim. Çünkü yorumlara bu ürünle ilgili yetişemiyorum. Çoğunda da aynı şeyleri söylemem gerekiyor. Sizlere referans olması için bu ürünü anlatmaya geldim. Bu ürün gerekli mi, gereksiz mi? Bunu tartışmıyoruz bugün burada. Benim cildim bu ürünü kullanmaya başlamadan önce bu haldeydi. Bugün sabah bu videoyu çekmek için oturduğumda cilt bakımım yapılmadan önce, bu cihazı uygulamadan önce bu şekildeydi. Ve cihazı uyguladıktan sonra da bu şekildeydi. Siz kendi yorumunuzu kendinize yapabilirsiniz. Bu tarz cihazlar bütçenizden belli bir miktarı ayırmanız gereken cihazlar. Eğer düzenli olarak kullanmayacaksınız bu ürüne, bu yatırımı yapmayın. Çünkü düzenli kullandığınız sürece bu cihazdan etki görüyorsunuz. Bu cihazla ilgili olan detaylara geçmeden önce bu cihaz şu anda kısa süreliğine ön sipariş indiriminde. Ayın 30'unda teslim edilecek olarak gözüküyor. Eğer düşünenler varsa şu andaki indirimden değerlendirebilirsiniz. Ama ben bu videoyu bambaşka bir zamanda gördüm diyorsanız da benim Korendy'den küçük bir indirim kodum var. Şu anda bu kod güncellendi. Sadece bu kodu da kullanabilirsiniz ödeme aşamasında. Bu her zaman geçerli olan bir kod, belli bir aralıkta geçerli değil. İndirim olmayan, o anda indirim içermeyen her üründe kullanabiliyorsunuz. Detaylarını açıklamaya zaten bırakıyor olacağım. Medicube Booster Pro 4 farklı cihazın yaptığı işi tek başına yapıyor. Cilt bakım ürünlerinizin %789'a kadar daha fazla emilmesini sağlarken cildinizdeki hem küçük kas gruplarınızı microcurrent modla küçük kas gruplarını, DermaShot moduyla büyük geniş kas gruplarını çalışarak cildinizdeki elastikiyet, gerginlik, oluşan sarkmaların toparlanmasında size yardımcı olan bir ürün. Aynı zamanda da Air Shot modu var. Bu Air Shot modu hava akımlarıyla cildinize küçücük küçücük kanallar açarak hem ürünlerinizin daha iyi emilimine yardımcı olurken her şeyden önemlisi cildinizdeki gözenek görünümünüzü küçültmenize yardımcı olan 4 farklı modla geliyor. Bu cihazı yalnız herkes kullanamıyor. Bununla ilgili bir liste var Korendy'nin sitesinde. Ona gidip kontrol etmeyi unutmayın almadan önce. Ya da belli bir sağlık sorununuz varsa doktorunuza danışmanızda da her zaman için fayda var. Ben kendi kişisel deneyimlerimi sizlere iletiyorum. Bu tarz cihazlardan maksimum etkiyi alabilmeniz için bu tarz cihazlarla kullanılması için üretilmiş olan ürünlere ihtiyacınız var. Ben en güzel çalışmasının böyle jel tarzı ürünlerle olduğunu fark ettim. Şu anda benim elimde Medicube'in AGE-R Booster Pro jeli ile bu kolajen kremi var. Bu kolajen kremi aynı zamanda benim akşam cilt bakım rutinimde nemlendirici olarak da kullandığım bir krem. Onun için de çok beğeniyorum. Bunları tercih edebilirsiniz. Bu ikisi bittikten sonra benim almayı planladığım krem de bu Jelly Pink olanı. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Sadece peki bunu Medicube'ün kendi ürünleriyle mi kullanmak zorundayız derseniz hayır. Bunları farklı markaların da bu tarz cihazlarla çalışması için ürettiği booster ürünleri var. Onlarla da tercih edebilirsiniz. Ya da mevcut olan kendi cilt bakım ürünlerinizle de kullanabilirsiniz. Ama kullandığınız cilt bakım ürünlerinizin L-askorbik asit, AHA, BHA ailesinden asitler ve retinol içermemesine çok dikkat etmeniz lazım. Cildi fazla yorduğunuzda iritasyona sebebiyet verebilirsiniz doğru içeriklerle kullanmadığınız takdirde. L-askorbik asit dışındaki C vitamini türevleri, bu hassas olan türevler genel olarak problem çıkarmıyor. Benim gözlemlediğim ve yaptığım araştırma doğrultusunda. Ama bu tarz cihazları kullanırken acaba sorularıyla boğuşmamanız için en doğrusu markanın bu tarz cihazlarla çalıştırmak için ürettiği içeriklerle kullanmakta fayda var ki ben bu cihazı nasıl kullanıyorum? En çok sorulan soru bu. Ben bu cihazı haftada 4 gün kullanıyorum. İlk kullanmaya başladığımda her gün kullanıyordum. Çünkü acil bir toparlanmaya ihtiyacım vardı. Özellikle gördüğünüz görselde burada ve bu ağız çevremde çok ciddi bir sarkma vardı. Benim cildim kilo vermeye, özellikle yüzüm çok gelmiyor. Ve yavaş yavaş da o dönemde kilo vermeye başlamıştım. Onun etkisiyle cildim ekstra bir sarkma oldu. Bunu toparlamak için, bana yardımcı olması için ben haftanın her günü başladım. Ama hiçbir zaman hem sabah hem akşam kullanmadım. Şu anda 4 gün kullanıyorum. Bunu da kullanırken ya sabah ya akşam cilt bakımı rutinimde kullandığım içeriklere göre, rutinlere göre tercih ediyorum. İlk olarak Airshot moduyla başlayalım. Airshot mod haftada en fazla 2 ya da 3 kez kullanılması tavsiye ediliyor. Ben haftada sadece ve sadece bir kez, hatta bazen o hafta atladığım zamanlarda oluyor. Özellikle Airshot modunu gözenek görünümümüzü küçültmek için bir mod ve bu modu kullanırken cihazı direkt bu şekilde değil de daha böyle hani hafif bir böyle 30 derecelik bir açıyla kullanıp şu uç ve şu yan kısmını böyle yüzeyden böyle hop böyle geçiştirerek kullanıyorsunuz. Bastırmanıza gerek yok. Böyle elektrik akımlarına tık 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 o cildinizdeki etkisini görebiliyorsunuz. Ben o modu maksimum 2'de denedim. <laughs> Çünkü gerçekten böyle hani elektriklenmeye bağlı elektrik çarpmaları olur ya, onun gibi bir hissiyatı oluşturuyor cildinizde. Ama düzenli kullandığınızda da gözenek görünümünüzde küçülme oluşturuyor. Bu cihazın en çok kullanılan ve bence en popüler olan modu Booster moda geliyor. Booster mod, bu modu da genellikle 3 olarak kullanıyorum. Ben şimdiye kadar 3'ten üzeriye bu cihazda hiçbir modda çıkmadım. Cilt bakım ürünlerinizin cildinize %700'den fazla daha güzel bir şekilde emilmesini sağlıyor. Ve zaten bunu böyle böyle uygularken de hani emilimi için süre beklemeye korkanlardansınız, sevmeyenlerdenseniz de o arayı da kapatmış oluyorsunuz. Aynı zamanda böyle bir titreşim verdiği, o akım verdiği için de cildinizde ister hem ürünlerin emilimin hem de hafifçe bir kan dolaşımını da hızlandırmış oluyorsunuz. O nedenle cildinizin daha aydınlık, daha canlı, daha sağlıklı gözükmesinde yardımcı oluyor. Microcurrent mod özellikle cildinizde artık erken yaşlanma belirtileri başladıysa, kırışıklıklar, sarkmalar başladıysa ve benim gibi cildinizde bir işlem yoksa, yani botokstur, dolgudur, bu tarz şeyleriniz yoksa bunları yaptırmadan bir farklılık görmek istiyorsanız en büyük yardımcılarınızdan olan bir mod. Bu yüzünüzdeki küçük kas gruplarını çalıştıran bir mod. Bu modu yaparken tam bastırıyorsunuz ve bütün yüz kontürünüz boyunca ilerletiyorsunuz. Burada aynı zamanda da yüz kontürünüzü belirginleştirmenize de yardımcı olan bir ürün. Bu ürünü isterseniz boynunuza da uygulayabiliyorsunuz ama uygulama sırasında yemek borunuz, soluk borunuz hizasında değil, onun yanlarında kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bunu kesinlikle atlamayın. Diğer bir mod ve benim bence en çok sevdiğim ve cildimde bence en büyük değişikliği yapan Derma Shot mod var. Bu daha büyük kas gruplarını çalıştırarak cildin gerginliğini, elastikiyetini, cildin kendisini toparlamasına yardımcı olan bir mod. Özellikle benim şu ağız kenarlarımdaki çizgilerimde, buradaki hafif sarkmalarla Derma Shot modunun çok ciddi faydasını gördüm ben. Medicube'ün birçok ürünü, serumları, kremleri artık yavaş yavaş gelmeye başladı. Cildinizin problemine göre olan bir ürünle de kombinlediğinizde daha büyük etkiler alabiliyorsunuz. Şu anda ben bunları genellikle dediğim gibi Medicube'ün bu kremleriyle ya da bu Centellian 24'ün booster ampulleriyle birlikte kullanıyorum. Özellikle cildinizde lekelerden şikayetçiyseniz glutatyon toning ampulü rutininize eklemenizi tavsiye ederim. Yani mevcut ürünlerinizin etkisini arttırmak için bile bunu kullanabilirsiniz. Yüksek oranda glutatyon içeren bir ürün. Glutatyon cildinizdeki leke görünümünü, rengini açmakta, mevcut lekeyi baskılamakta iyi olduğu gibi özellikle melazmanız varsa traneksamik asit içeriyor olması da çok güzel olan şeylerden biri. Antioksidanlar açısından çok zengin olan melatonin de içeren bir ürün ama bu ürünü benim için en özel kılan şey süt egzozomları içeriyor olması. Egzozomlar son dönemin en popüler içeriklerinden bir tanesi Kore'de ve gerçekten kullandığınız zaman ve kullanmadığınız zaman Olgun bir cildiniz varsa özellikle çok ciddi şekilde farklılıkları hissedebiliyorsunuz. PDRN de aynı şekilde. Bu ürünü çok özel kılan bir şey var benim için. Özellikle ince çizgilerden şikayetçiyseniz sizin için de çok değerli olacak olan ürünlerden bir tanesi. Bu içerisinde 10 farklı hyaluronik asit içermesi, 21 farklı amino asit zincirinden sentezlenmiş peptit içeriği olmasının cildinizi çok güzel nemlendirip neme doyurmasını, cilt floranızı düzenlemesinin yanı sıra Botoks'un ham maddesi olan botulinum toksininden elde edilmiş bir peptit içeriği olması. O nedenle ben bu serumu çok beğeniyorum. Özellikle ben gibi aşırı derecede mimikli konuşan birisiyseniz mimik çizgilerinize özellikle odaklanmanızı tavsiye ederim. Özellikle cildinizin eski elastikiyetini kaybettiğini düşünüyorsanız, cildinizin toparlanmaya ihtiyacı varsa, gözenek görünümünüz yaş nedeniyle belirginleşmeye başladıysa bu ürünü tercih edebilirsiniz. Ama bu boosting serumlardan benim en ciddi şekilde etkisini gördüğüm bu iki arkadaş. Bunu cihazla kullanmayı tercih ediyorum. Peki ben bunları nasıl kullanıyorum sorusuna gelince. Dediğim gibi sabah ya da akşam cilt bakım rutinimde o günkü rutinime göre ayarlıyorum ben bunu. Retinol kullandığım günlerde bu cihazı kullanmamaya tercih ediyorum. Çünkü daha fazla cildimi irite etmenin anlamı yok. Asit kullandığım günlerde farklı bir rutinde. Mesela akşam asit kullanacaksam o günün sabahında bunu tercih ediyorum. Bazen mesela bütün cilt bakım rutinimi yapıyorum. Ardından bu kremlerden birini sürüyorum ve o şekilde rutinimi yapıyorum. Bunun her modunu her Allah'ın gününü kullanmanıza gerek yok. İsterseniz sadece bir modunu kullanabileceğiniz gibi bütün modları kombinleyerek de tercih edebilirsiniz. Airshot modu tekrar ediyorum. Haftada 2-3 kereden fazla kullanmayın ve göz çevrenizde ve dudak çevrenize geldiğinizde her zaman cihazınızın ayarını 1'e düşürmenize tavsiye ederim. Ben bazen şöyle bir şey yapıyorum. Bu cihazımı kullanmak istiyorum ama rutinimde olan hiçbir ürün bunu kullanmama uygun olmayabiliyor bazen sabah ve akşam rutininde. O zaman ne yapıyorsun Ayşe derseniz jelimi alıyorum, temizlenmiş cildime komple sürüyorum. Bütün rutinimi yapıyorum. Bu sırada birazcık ev işi yapıyorum. Ya da bir spora gidiyorum, geliyorum duruma göre. Ondan sonra döndüğümde yüzümü tekrar durulayıp işte neyse spordan sonra ben tam anlamıyla yıkayıp normal rutinime de devam ediyorum. Ama dediğim gibi birçok içerikle aslında bunu kullanabiliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken en önemliler L-askorbik asit, AHA, BHA ailesinden asitler ve retinol. Bunları içeremeyen neredeyse her ürünle çok güzel çalıştığını söyleyebilirim. Umarım faydalı olmuştur.